Almanya'dan döneli dört beş ay oluyor. Keskin Kalem Sokak bir numaradayız. Özlem el bebek, gül bebek. Kucaklardan inmiyor. Şimdi Vedide Hanım'ın kucağında ve yanında Gül sıra bekliyor. Daha sonra sırada Betül'ün teyzesi var. Adnan eniştesiz olur mu? Özlem doğalı bir sene geçiverdi. Özlem Faruk amcasının kucağında. Fotoğraf karesinde kimler yok ki? Hakan, Erkan, Ahu, Betül ve de Acar Başkut. Özlem Beşiktaş'ta. Kucaktan kucağa dolaşıyor. Güneşli bir kış günü. Didem ve Ahu, Vedat Demirci'nin sayesinde Radyo Çocuk Kulübü'ne yazıldılar. Onları almaya radyo evine gidiyoruz. Ve huzurlarınızda piyanist Özlem. Arkada Onur da dinleyiciler arasında. Özlem ablasının yardımıyla sıralamaya başladı. Şimdi de parkın içinde, çevresinde olan bitene bakıp kendine göre eğleniyor. Akbank Korusu'ndayız.
Başkut ailesi. Cevat Fehmi Başkut'un annesi, kardeşi, eşi, Acar, Gül ve Ahu hep birlikte. Keskin kalemde aile saadeti. Bu seferki virtüöz Didem. Dedesi ve anneannesi hayranlıkla izliyorlar onu. Özlem de katılıyor onlara. Sıra geldi Özlem'e. Özlem artık yürüyor. Keskin Kalem Sokak bir numaralı sakinler karın tadını dışarıda çıkarırlarken evde kalan sadece Özlem. Dışarıda kardan adam yapılıyor. Baş heykeltıraş tabii ki Acar. Sonunda Ayşe ablası Özlem'i de çıkarıyor dışarıya. Özlem görev başında. Yani mamasını yiyor. Gözlemci ise sevgili yeğenim Muzaffer.